Salla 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 salla. Kimi getirdin sen parka? Başka kimi getirdin? Pepe Aa, ne güzel sallanıyorlar salla bakayım. Çok eğleniyorlar değil mi? Buna çok eğleniyor yani. Evet sen de eğlendin. Salla salla daha hızlı. Daha hızlı salla bakalım. Düşürmeden salla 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 bakalım bir tane, bir tane Evet Aa. Aa, Taş geldi Ayri ile bebeğe. Kim attı o taşı Ayla yavaş Dur kapana çarpar Salla bakalım Ben de yardım edeyim mi Elimi sil, anne. Bir şey olmaz silerim şimdi Ay yavaş Biraz da kaydıralım mı onları? kaydıralım mı bunları? Hadi gel Pepe ile ayrı kaydıralım biraz. Gel. Kaysınlar. Evet, biraz kaysın eğlensinler. Buna eğlenir, eğlenir Evet, Pepe ile ayrı kaymak istiyor. Pepe de ayrı kaymak istiyor. Evet, hadi dikkatli bir şekilde çık bakalım. Yavaş. Kayan Hadi bakalım Ayri ile Pepe. Çıkın bakalım. Hadi bakalım. Aa, Ayri çıkıyor. Nasıl güzel çıkıyor. Bak bak. Pepe düştü. Hangisinden atacaksın? Hadi gel buradan at. Sarı, sarıdan at. At bakalım. Aa! A -a düştü. Aa ters düştü bu. Hadi bir daha at. Bir daha at bakalım. Geliyorlar. İkisini beraber at. Aa yine ayrı ters düştü. Hadi şimdi sıra sende. Hadi kay bakalım. Kay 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 kay. Sıra sende. Hayri ile Pepe kaydı. Aa. Hayri de geldi bak. Al Hayri'ni. Haydi ne? Bir şey olmaz. Ay Pepe de geldi. Al bakalım. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Yıkarız. Bu nasıl çıkacaklar? Tamam, çıkart onları. Oradan mı çıkacaklar? Oradan çıkacaklar. Oradan çıkamazlar ama merdivenden çıkart. Nasıl çıkacaklar? Evet. Hadi bakalım. Devam edelim.